Herkese merhaba, kanalıma ve yeni YouTube videoma hoş geldiniz. <laughs> Şimdi mide balonuyla alakalı yaklaşık olarak ben üç tane video çektim ve bunlara çok çok güzel yorumlar geldi. E, taktırmak isteyenler, taktıranlar, e, o süreci birlikte paylaşanlar oldu videoların altında. E, ayrıyetten de sorduğunuz çok fazla soru var. Şu an kafamda nasıl toparlayacağım bilmiyorum açıkçası bunun girişini. E, ama kısaca anlatayım. Bana e, Instagram'dan özel şekilde de ulaşmaya çalışıyorsunuz ve ben yaklaşık bu süreçte, yani ilk videomu paylaşalı üç ay kadar oldu. Bu süreçte yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli kişiyle birebir olarak görüştüm, konuştum. Ama e, bu böyle çok hani mesajlaşarak anlatılacak bir konu değil. E, hatta bazılarınızla telefonda görüştüğüm oldu ya da Instagram yoluyla işte telefonda görüştüğüm oldu. E, belli başlı sorular var, sürekli sorulan sorular var. Bunları anlatmak istiyorum. Bunlara cevap vermek istiyorum. Baştan şunu söyleyeyim. E, <clears throat> hiçbir şekilde doktor değilim. E, sadece bu süreci kendi açımdan, kendi tarafımdan nasıl yaşadığımı, e, bu sürecin nasıl gittiğini, gidişatın nasıl olduğunu ve sizin sorularınızda, e, sorularınıza e, benim ne, nasıl yaşadığımla alakalı cevap vereceğim. Yani ben nasıl yaşadıysam o şekilde cevap vereceğim. Galiba toparlayabildim. Emin değilim şu anda. <laughs> E, ayrıyetten bir şey daha söylemek istiyordum. Ha, e, baştan şunu da söyleyeyim. Bu çok olumlu, e, mükemmel, işte harika bir video olmayacak sizin açınızdan. E, benim açımdan süreç olumsuz geçiyor arkadaşlar. E, eğer ki ciddi anlamda taktırmak istiyorsanız ve ben sizin fikirlerinizi değiştireceksem bu videoyla, bu videodan hemen çıkın. E, yani ben inat ettim, ben bu balonu taktıracağım diyorsanız eğer, e, çok fazla dinlememeyi tercih edin bu süreci. E, başlayalım kısaca. Ha, bu arada e, ilk ilk videomda çok fazla olumsuz konuştuğumdan bahsetmiştiniz. Bununla alakalı birkaç tane mesaj almıştım. Hatta gözünüzü çok korkuttuğumu belirtmişsiniz. Birkaçınız. Bunun için ciddi anlamda özür diliyorum. Ama dediğim gibi yani süreci ben nasıl yaşadıysam ki gerçekten ağrılı e, ve sancılı yaşadım. İlk, e, ilk üç günümü çok çok kötü yaşadım. O süreçte ve hemen o sürecin arkasından gelen bir video olduğu için de e, o şekilde bir video oldu. Neyse, çok uzatmayacağım. Gerçekten çok uzatmayacağım ve garip bir şekilde heyecanlıyım bu videoda. Ee, başlayalım. İlk sorudan başlıyorum. <laughs> Sakin kalarak başlıyorum. Bir yudum su içeyim. Şimdi e, bunu birkaç kişi sormuş. Balondan önce e, doktorum bana bir ilaç tavsiyesinde bulundum. Yani balonu taktırmadan önce herhangi bir ilaç kullandın mı? Ya da herhangi bir ilaç önerisi oldu mu?
İşte bu ağrıları yavaşlatacak ya da kusmaları yavaşlatacak. E, bu tarz bir süreç oldu mu diye sormuş birkaç kişi. E, dediğim gibi yaklaşık olarak iki yüz iki yüz elli kişiyle mesajlaştım, konuştum. Taktıran ya da taktırmayan. Bunların yaklaşık yüzde yetmişi sekseni taktıran insanlardı ve onların doktorlarından da böyle bir şey duymadım. Yani öncesinde bu ilacı kullanacaksın ya da kullanmalısın gibisinden bir şey duymadım kimseden. Benim doktorum da aynı şekilde bana herhangi bir ilaç önermedi. Ee, yani böyle bir durum yok arkadaşlar. Doktorun balon takıldıktan sonra verdiği ilaçlar, ilaçların da zaten çok çok büyük etkileri yoktu. Bunu daha önceki videolarda konuşmuştuk. Daha önceki videoların altındaki yorumlarda da konuşmuştuk. Ee, Birçok kişi aynı şeyi savunuyor benim gibi. Ee, Süreci ağrısız, acısız geçiren insanlar var ama bunlar çok çok nadir insanlar. Siz süreci benim kadar ağrılı geçireceksiniz diye bir şey yok. Belki hiç ağrınız olmayacak. Çünkü bireyler, kişiler, şahıslar farklılar ve bedenler de farklı. Onun için farklılık gösterebilir. Benim acı eşiğim çok düşüktür. Sizinki ciddi anlamda dirençlidir ve siz ağrıyı hissetmeden geçirebilirsiniz. Ama e, bu ağrılı süreci ya da işte bu kusmaları azaltmak için önerebileceğim bir şey var mı diyorsanız eğer, e, herkesin önerdiği gibi serum. E, serum gerçekten işe yarayan bir e, olay. Balonu taktırdıktan sonraki süreçten bahsediyorum. İkinci soru, e, balondan memnun kaldın mı? <laughs> En çok sorulan soru. Ben yaklaşık olarak üç buçuk aydır e, balonla birlikteyim. E, üç buçuk aydır neler yaşadım? İlk bir hafta, haftalık süreç e, ağrılıydı. Alışma süreciydi. E, ve bu süreci zaten ilk videoda anlatmıştım. E, eğer ki dinlemek isterseniz, uzun uzun anlatılmasını isterseniz bunun size ilk videoya gidebilirsiniz. Orada derin derin anlattım ilk bir haftamın nasıl geçtiğini. Bir haftanın sonraki sürecinde ben e, ilk bir haftada sadece e, iki kilo kadar vermiştim ve hatta diyetisyenim e, sadece iki kilo vermişsin gibi alaycı bir tavırla beni eleştirmişti. Bu, bunu da ilk videoda anlatmıştım zaten. Ee, daha sonrasında ben bir ayın içerisinde toplamda sekiz buçuk dokuz kilo civarında bir e, kilo verdim. Toplamda dokuz kilo diyelim. Ve dedim ki vay anasını ya, bu dedim gerçekten işe yarayacak. İşte ben e, inanılmaz kilo vereceğim, istediğim vücuda ulaşacağım gibisinden hayaller kurmaya başladım. Balon beni tatmin etmeye başlamıştı. Bir ayın sonrasında benim kilo vermem bir anda durdu arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size, o bir aylık süreçte ben boğazımı tutuyordum. Evet, e, balon zaten yemenize izin vermiyor. E, yani bir bardak suyla doyabiliyorsunuz ya da işte bir bardak kahveyle doyabiliyorsunuz. E, istediğiniz şeyleri yiyemiyorsunuz zaten. Çünkü balon taktırdıktan sonra yasaklı olan şeyler var. Yani yağlı bir şey yememeniz gerekiyor. Diyet gibi düşünün. Sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Eğer ki şöyle düşünüyorsanız ben bu balona para vereceğim, bu balonu taktıracağım, istediğim gibi de yerim, içerim ama kilo da veririm. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Ee, ben bu süreci böyle düşünüyordum açıkçası. En başında böyle düşünüyordum ama o tarz bir süreç değilmiş maalesef ki. Sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Ha bu sağlıklı beslenmeye balon taktırmadan da geçerseniz eğer gene kilo verebilirsiniz. Yani bu tamamıyla iradeyle alakalı bir durum.
Ee, onun haricinde o bir aylık süreç sonrasında ben e, örnek veriyorum e, yemeye başladım. Nasıl yemeye başladım? Bir ay boyunca kendinizi tutuyorsunuz. Aslında çok fazla tuttuğumda söylenemez. Bunu ilk videoda anlatmıştım uzun uzun. Ben çikolata yemek istiyorsam eğer o çikolatadan bir dilim de olsa ya da işte bir parça da olsa yiyorum ki hani e, irademi tatmin etsin o benim. Yani şey olmasın işte ona nasıl anlatayım? Onu gözümde büyütmeyeyim. Daha sonrasında çünkü e, çikolata istiyorsa eğer canım bir hafta dayanacağım, iki hafta dayanacağım ama iki haftanın sonrasında ben kalıp kalıp çikolata yiyeceğim. Onu yani o sürece geçiş yapmamak için de e, bir dilim çikolata yiyordum mesela. Ya da işte bir tane çikolata yiyordum. Çok çok nadir olsa da. Bu bir aylık sürecin sonrasında benim bünye alışkın değil. Çünkü ben e, sağlıksız beslenmeye alışkınım ve e, özellikle regli dönem, dönemlerimde ciddi anlamda tatlı krizlerim oluyor. Tatlı krizlerini de ciddi anlamda sormuşsunuz. E, nasıl başa çıktın diye çıkamadım arkadaşlar. <laughs> Yedim. Yani yedim, maalesef ki yedim. Çikolata yedim. Ee, daha sonrasında abur cubur yedim. Ee, bunları yaptım. Yani bir ayın sonrasında böyle bir süreç başladı. Ve ben bir baktım tartıya bir gün e, üç kilo almışım. Balonla üç kilo almışım ve bunu yaklaşık olarak dört günde falan almışım. Bakın midenizde balon var. Zaten yediğiniz şeyler belli başlı şeyler. Ben önceden bir oturuşta işte e, dört tane çikolata yiyebiliyorken şu anda zaten ben bir tane ya da maksimum iki tane çikolatayla kusacak kıvama geliyorum. Ama yine de yiyebiliyorum onu. E, ve o bana kilo aldırabiliyor. Ben bu üç kiloyu aldım. Sonrasında dedim ki dur bir dakika. Yani sen bu balonu taktırdın, para verdin, acısını çektin. Senin bir şeyler yapman gerekiyor. Ee, ve durdurdum bir anda. Yememi içmemi durdurdum ve e, şu şekilde beslenmeye başladım. En baştaki gibi. Yani ben bir kahveyle doyuyordum zaten. Bir bardak kahveyle doyabilen bir insandım. Ya da bir, bir kase çorbayla doyabilen bir insandım. Ee, bu yola tekrardan geçiş yaptım ama kilo vermem durdu. Yani ben e, günde bir bardak kahve içtiğim günler oldu. Hatta iki gün boyunca sadece iki bardak kahveyle beslendim. Sadece iki bardak kahveyle besleniyorum. Ama kilo veremiyorum. Yani hem aç kalıyorum. E, açlıktan bildiğiniz ağzım kokuyor. E, hem de kilo veremiyorum. Ve otomatikman da bu benim modumu düşürmeye başladı. E, bu süreçte ne yapıyorsun? Yani bu sonraki iki ay boyunca ne yaptın derseniz açıkçası örnek veriyorum. Üç gün hiçbir şey yemedim. Ee, hiçbir şeyden kastım doktorun verdiği gibi işte bir kase çorba içtim örnek veriyorum ya da işte kahve içtim. Bunlarla öğün geçirdim. Ama dördüncü gün e, tartıda o kiloyu göremeyince gidip hamburger menüsü gömdüm. E, eskisi gibi yiyebiliyor muyum? Evet, artık eskisi gibi yiyebiliyorum. Yani artık ben bir hamburger menüsünü gömebiliyorum arkadaşlar. Çünkü artık midem de büyüdü. Yani balonun hiçbir etkisi kalmadı bana. üç ayın sonrasında.
Ee, diğer soruya geçeceğim. Mide bulantısı ve krampların hala devam ediyor mu diye bir soru gelmişti. E, mide bulantısı ve kramplar sadece ilk bir haftada olan, ilk bir haftalık süreçte olan şeyler. Ama tabii ki de midenize zararlı gelen, örnek veriyorum ki e, ranch sos ya da mayonez tarzında şeyler yerseniz mide balon, mide bulantınız devam edebilir. Mide bulantısı devam eden kişilere hiç rastlamadım açıkçası. Yani benim birinci ayım, benim üçüncü haftam ya da benim ikinci haftam hala mide bulantım devam ediyor ya da işte kusmalarım devam ediyor gibi bir şey duymadım. İlk bir haftalık süreçte mide bulantınız oluyor. Onun dışında geçiyor. Krampları sorarsanız evet, kramplar hala devam ediyor. İlk günkü gibi mi? Hayır, asla değil. Sadece örnek veriyorum, e, Burger King'den bir menü söylüyorum ve o menünün hepsini yiyorum. Kolayı da içmeye çalışıyorum ve artık mideme kramp girmeye başlıyor. Yani diyor ki dur artık, ben doldum. Balona da dayandı yani yediğin her şey e, ve miden genişlemeye başlıyor şu anda diye kramp uyarı veriyor. O süreçte duruyorsunuz ya da o sürece gelmeden durmanız gerekiyor aslında. Eğer ki çok yerseniz, e, mideyi çok yorarsanız kramplarınız devam ediyor. Ama asla ilk günkü gibi değil. Sadece e, çok minimal adet sancıları gibi düşünün. Yani böyle e, yavaş yavaş az az gelen şeyler. O da dediğim gibi uyarıcı tarzında. Ama inanılmaz şekilde ağrılı bir süreciniz olmuyor onun sonrasında. Hala kilo veriyor musun diye soranlar oluyordu. Dediğim gibi e, ben şu anda toplamda e, sekiz kilo verdim. E, bu on kilo on bir kiloya kadar ulaştı arkadaşlar. Ama al ver al ver süreci oldu. Ve şu anda sekiz kiloda kaldım. Ee, hala kilo veremiyorum şu anda. Yemesem de veremiyorum. altı ay boyunca e, suyu yudum yudum içi, yani suyu hep yudum yudum mu içeceğiz diye soran arkadaşlar vardı. Hayır, altı ay boyunca yudum yudum içmiyorsunuz. E, yudum yudum içerseniz çok daha iyi olur. Mideniz genişlemez. Yani şimdi ben mesela benim yanımda böyle bir su bardağında su var. Ben bunu kafaya komple e, dibine kadar e, içersem eğer midemi genişletmiş olurum. Bunu yudum yudum yavaş yavaş içmem gerekiyor. Ya da az az, yani gene kana kana içebilirsiniz ama bunu çok fazla yapmamanız gerekiyor. Midenizin genişlememesi açısından. Ama altı ay boyunca da hani bir yudum alıp beş dakika bekleme olayı olmuyor. E, kramp vesaire girmiyor, mide bulantısı olmuyor su içerken. Bu konuda da aydınlatmış olayım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. E, yüzüstü yatmak sıkıntılı mı? Balona herhangi bir zarar var mı diye soruyorsunuz. Hayır. Balon midenin içerisinde olduğu için yüzüstü yatmak e, sakıncalı bir durum değil. Ben bunu doktoruma sormuştum. Herhangi bir, bir problem olmuyor. Ben e, zaten sürekli yüzüstü yatan bir insanım. Ve üç üç buçuk aydır da yüzüstü yatıyorum. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Ağrısı sancısı olmuyor. Balonu da patlatmıyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla e, yüzüstü ya da sırt üstü ya da yan e, ya da amuda kalkarak yatabilirsiniz. Hiçbir problem yok. E, toplamda kaç kilo verdin sorusu sürekli geliyor. Sık sık geliyor. Dediğim gibi on bir kiloya kadar ulaştım ben ama şu anda sekiz kilodayım. E, seksen dokuz kiloyla e, Endoskopiyle balon takıldı bana ve şu anda seksen bir kiloyum. Bazen seksene düşüyorum. Şu anda regli dönemindeyim. Büyük ihtimalle yani en son tartıldığımda seksen bir kiloydum ama regli döneminde olduğum için büyük ihtimalle yani sekseni yetmiş dokuzu görürüm gibi düşünüyorum. Ee, bir de bu konuda galiba ben bir tık da nazara geldiğime <laughs> inanıyorum. Videoların altına sürekli işte yorum yapıyordunuz. Hani toplam kaç kilo verdin, şöyle oldu, böyle oldu tarzında. Ee, birkaç kişinin gözüne geldim galiba. Bilmiyorum yani süreç çok çok güzel gidiyordu aslında. O ilk bir aylık süreçte benim için ama sonrasında bir şeyler ters gitti arkadaşlar. Bunun asla benim yememle alakası yok. Sizin kendi gözlülüğünüze veriyorum. Yoksa ben her şeyi düzgün yaptım yani. Bakın anlatıyorum şu anda. <laughs> Tavsiye eder misin sorusu geliyor. Bu kişiye, kişilere göre gerçekten değişir. Ee, ama şöyle söyleyeyim, başa dönersek eğer iyi ki yaptırmışım diyorum. Çünkü yaptırmasaydım eğer keşke diyecektim. Ee, bu bir seçenek, bu bir yöntem. Ben sekiz kilo verdim. Bana artısı bu oldu. Yani tartıda eksi sekiz kilo görebiliyorum şu anda. Denedim, iyi ki de denemişim. Gerçekten iyi ki de denemişim. Ee, sadece şu anda hani şey, mod düşüklüğü var. Yani psikolojik olarak e, veremiyorum kafasındayım. O yüzden hani şu an sorarsanız açıkçası ne o parayı vermenizi isterim, ne o ilk bir haftalık süreci, e, sancılı süreci geçirmenizi isterim. E, yani psikolojik olarak gerçekten e, şey oluyorsunuz. Mod düşüklüğü oluyor yani. Ya balonu taktırsanız da ben mesela on bir kilo verdim. E, en wow'undan bahsediyorum. on bir kilo verdim ve vücudumda sarkmalar oldu. Bunu gözlemleyebiliyorum artık. Ben on altı kilo verdiğim süreci de biliyorum. Yani ben üniversite döneminde on altı kilo vermiştim ve benim hiçbir şekilde sarkmam olmamıştı. Ama her gün günde bir buçuk iki saat kadar yürüyordum ben. Onun sonrasında da spora başlamıştım. E, ve herhangi bir sarkmam olmamıştı. Şu anda sadece on bir kilo verdim, e, ve sarkmalarım oluştu. Yani siz, e, balon taktırsanız da taktırmasanız da spor yapmanız gerekiyor. Sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Eğer ki bu ikisini yapacaksanız zaten balona ihtiyacınız yok. Yani, e, bu şekilde bir şey söyleyeyim ve tavsiye eder misin etmez, etmez misin konusunu burada kapatmak istiyorum. Çünkü sizi yanıltmak istemiyorum. E, yani benim sözlerimle hareket edebilecekleriniz var içinizde. E, önem verenler var. Ya da işte ben bu süreci yaşadığım için hani, e, beni kale alabilecekler var. Onun için sizin sürecinizi çok fazla değiştirmek istemiyorum. E, bu şekilde genel bir, e, bakış açısıyla yaklaşayım yani bu soruya. Botoks mu balon mu diye soranlar oldu. Botoksu yaptırmadım, deneyimlemedim. Açıkçası bunun hakkında çok büyük e, bilgilerim yok. Sadece yaptıran insanlarla sohbet ettim. Botoksta şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Botoks e, tıbben yüzde yüz olarak kanıtlanmış bir şey değil. Botoksta kilo alabilirsiniz, verebilirsiniz. E, yani tıbbi olarak yüzde yüz verirsiniz diye bir şey yok. Ama mide balonunda yüzde yüz kilo verebilirsiniz. Bunun, e, bunu kanıtlıyorlar ve gerçekten de taktırdığınızda evet kilo verebiliyorsunuz. Sıkıntılı süreç şurada başlıyor. Mide balonu çıktıktan sonra bunu tekrardan alabilirsiniz. Hatta mide balonu takılıyken mideniz genişlerse bunu yine alabilirsiniz. Ben de gördük bunu. on bir kilo verdim ve bir kısmını geri aldım. Çünkü midemi genişlettim.
Ee, botoks mu diye sorarsanız dediğim gibi botoksun şöyle bir olayı var. Alkol içtiğinizde ya da belirli bazı besinleri tükettiğinizde botoksun erime olayı oluyor. Ee, botoksun bir sıkıntısı o var açıkçası ama gene süreç aynı şekilde ağrılı süreci botoksta da deniyorsunuz. Ve şunu da belirteceğim arkadaşlar, bakın bazı özel hastaneler, bana bunu yazanlar da oldu ve yaptıranlar olmuş. Bazı özel hastaneler aynı anda müşterisine, ben e, müşteri gözüyle bakıyorlar çünkü ciddi anlamda o hastaneler e, bazı insanlara aynı anda hem botoks hem mide balonu takmışlar. Bunun hiçbir mantığı yok. Sadece para tuzağı. Yani hem mide botoksu hem mide balonu neden yap neden yaparsın ki bunu? Yani on bin birinden alıyor, on beş bin birinden alıyor, yirmi beş bine kapatıyor ama hiçbir anlamı yok yani bunun. Ya botoksu tercih edin ya mide balonu tercih edin. İkisini aynı anda lütfen yaptırmayın. Yani bunu ciddi anlamda yaptıran insanlar var ve bana beş altı kişi yazdı. Ee, onların süreci bana göre daha ağrılı geçmiş. Ee, kendileriyle konuştuğumda ciddi anlamda daha ağrılı geçtiğini söylediler yani. Bu da bilgi olsun. İkisinden birini tercih edin. Çünkü ikisi de aynı işe yarıyor mantıken baktığınızda. Sigarayı kaç gün sonra içtin demiştiniz bana. Yani bu soru da gelmişti. Ben ilk üç gün sigara içmedim. Çünkü ilk üç gün gerçekten ağrılı bir süreçti ve ilk üç gün hiçbir şey içmedim. Yani sadece sigara değil, sigara dışında da hiçbir şey iç, içemedim. Ee, yani suda içemedim, yemekte yiyemedim, hiçbir şey yapamadım. Ee, üç günün sonunda dördüncü gün serumu yedikten sonra eve geldim ve bir tık rahatlamıştım. Ee, yine hiçbir şey yemeden e, sigara içtim. Sigarayı içebiliyorsunuz. Ama o hava alma süreci, yani sakız çiğnemek bile aslında mideyi genişletiyor arkadaşlar. Hava yuttuğunuz için. Sigara olayının da mideyi genişlettiğini söylüyor doktorlar ama tıbben kanıtlı mı kanıtlı değil mi bilmiyorum açıkçası. Aynı zamanda da mide balonluyken e, sigara içmek gaz e, gaz yapıyor midenizde. Yani gaz olayını da bir tık arttırıyor. Bilginiz olsun ama ben sigara içiyorum. E, dört gün sonra da sigara içmeye başladım tekrardan. İlk üç günde içebilirdim ama dediğim gibi yani gözüm hiçbir şey görmedi ilk üç günde benim. Hangi hastanede e, balonu taktırdığımı soruyorsunuz. Ben Antalya'da bir devlet hastanesinde taktırdım balonu. Ee, özel hastanelerde de fiyatlar aslında çok uçuk değil. on beş bine on altı bine taktıranlar varmış. Ben e, yaklaşık dokuz ya da on bin civarında balonu satın aldım dışarıdan özel bir firmadan ve devlet hastanesinde takıldı. Aslında süreç hani üç aşağı beş yukarı aynı oynuyor. Yani özelde de taktırabilirsiniz. Şu an sorsanız bana özelde mi devlette mi diye kesinlikle özeli öneririm. Çünkü özelde evet para tuzağı gözüyle de bakılıyor. Yani hem botoks yapıyorlar mesela hem de mide balonu takıyorlar size. Bu kesinlikle para amaçlı e, yapılan bir sistem. Ama sadece mide balonu taktıracaksanız özelde yapmanızı tercih ederim. Çünkü mesela ben şu anda mide balonu taktırdım ve benim kendi doktorum üç ay sonra gördü beni. Yani ben balonu taktırdım, adam beni eve yolladı, üç ay sonra gel dedi. Bir de o adamın hastanede olma süreci var. Yani benim randevu bulma sürecim var. O, o süreç bir tık sancılı geçiyor. Onun ayrıyetinde de mesela diyetisyenle görüşmeniz gerekiyor.
E, ilk hafta diyetisyene gitmeniz gerekiyor. Onun sonrasında her ay boyunca diyetisyene gitmeniz gerekiyor. Bu altı ay boyunca her ayda bir kez diyetisyenle görüşmeniz gerekiyor. Ama bu diyetisyenler devlet hastanelerinde farklı farklı insanlar oluyor ve e, adapte olamıyorsunuz açıkçası o sürece. Yani farklı farklı insanlarla, farklı farklı bireylerle, hatta birçoğu, çok üzülerek söylüyorum bunu, çok fazla yaygın olan bir sistem olmadığı için devlet hastanesinde mide balonu süreci birçoğu mide balonu konusunda e, bilgisizler ve yetersizler arkadaşlar. E, benim Ben şu anda şu ana kadar üç tane farklı diyetisyenle çalıştım bu süreçte ve bu üç diyetisyen de mide balonunu kitapçığından okuyarak bana bir şeyler anlatmaya çalıştı. Kitapçığı önüne açtı ve orada ne yazıyorsa bana okudu direktman. Kitapçığı bana versen ben de okuyabilirim bunu. Ee, o yüzden de, de yani özel hastaneye gittiğinizde birebir olarak aynı kişi, aynı şahıs, aynı diyetisyen ilgileniyor sizinle ve daha bilgili olduğunu inanıyorum. Çünkü e, bu konuyu bir tık araştırıyor onlar. E, müşteri kitlesine uygun olarak araştırıyorlar ve ona göre bilgi veriyorlar. Onun dışında bakın en önemli konu bu. İrademe hakim olamıyorum. Mide balonu taktırmak istiyorum. Yani sence taktırmalı mıyım diye soruyorsunuz. Arkadaşlar iradenize sahip çıkamıyorsanız mide balonunun hiçbir etkisi kalmıyor. Bakın şu anda ben de irademe sahip çıkamıyorum. Ben de hiçbir şey yapamıyorum. Benim de canım şu an çikolata istiyor, cips istiyor, hamburger istiyor ve yiyorsunuz. Bir süre sonra yiyorsunuz. Mide balonu sizin beyninize herhangi bir şey yüklemiyor. Mide balonu sadece midenizde. Beyin olarak siz bunu bitirmediyseniz eğer, beynen hala çikolata yemek istiyorsanız o çikolatayı her şekilde yiyorsunuz. Onun için eğer ki iradeniz kuvvetli değilse e, mide balonu taktırmanızın hiçbir anlamı yok. Hatta iradeniz kuvvetliyse de mide balonu taktırmanızın hiçbir anlamı yok. İradeniz kuvvetliyse zaten iradenize sahip çıkın ve kendiniz o kiloyu vermeye çabalayın diyorum ve bu konuyu da kapatıyorum üzülerek. Ee, bana bir de şu soru sürekli geliyor. Ne kadar oldu sen taktıralı? Ee, ben toplamda bu, e, Şubat yirmi altı ya da Şubat on altı gibi taktırdım. Tam olarak hatırlamıyorum. Şubat sonuydu. yirmi altı diye hatırlıyorum. Ee, ve dediğim gibi yaklaşık olarak üç buçuk ay oldu. Ee, dördüncü aya, hatta dördüncü aya girdim ben. Yani dördü, evet, dört, üç, üç ay mı? Öyle bir şey oldu yani. Neyse boş. Artık o kadar sallamıyorum. O kadar sallamışım yani. Hiç umurumda bile değil. Ee, üç, üç buçuk ay oldu toplamda benim sürecim. Ee, ve dediğim gibi ilk bir ay kilo verdim. Ee, sonrasında e, tırt çıktı arkadaşlar. Bu tabii ki de benimle alakalı bir dönem, bir döngü. Çünkü ben irademe sahip çıkamıyorum ve yemeye başladım. Şu anda da midemi Ee, buna da inanıyorum. Bunu farkındayım da. Ve en korktuğum süreç şu: mide balonu çıktıktan sonra benim aslında en başa dönersek midem bu şekildeydi. Tamam mı? Bu şekilde bir midem vardı. Bunun bu kısmına mide balonu takıldı. Şu kısmına. Ve bu kısmı benim midem olarak kaldı. Toplamda bu şekilde ama yarısı mide balonuyla dolu. Ben bunu yiyerek bu hale getirdim. Ee, ve bunun sadece şu kısmını kullanıyorum şu anda. Diğer tarafta mide balonu var çünkü. Mide balonu e, yemeği engelliyor. Bu şekilde şu anda midem. Mide balonu çıktıktan sonra benim midem daha da genişlemiş olacak ve ben kullandığım bu süreç, yani bu şekildeyken şu an kullandığım bu şekilde olacak. Yani ben önceden e, bir hamburger menüsüyle doyarken artık iki hamburger menüsüyle doyacağım balon çıktıktan sonra. Ve verdiğim toplamda on bir kiloyu, e, hadi sekiz kilo diyelim, ya ortalama on kilo diyelim, tamam ben on kilo verdim diyelim bu altı ay boyunca. Bu on kiloyu yirmi kilo olarak geri alacağım. Konuştuğum birçok kişi e, bunu bu şekilde adlandırıyor, bunu bu şekilde söylüyorlar. Balonu taktıran, bu süreci yaşayan ve balonun çık-, balonu çıkartan insanlar var, müşterilerim var. Onlarla da birebir konuşuyorum. Ve arkadaşlar maalesef ki hiç kimse şey demiyor. Ben toplamda yirmi kilo verdim Buse'cim. Bu yirmi kiloyu verdim ve balonu çıkartalı da altı ay oldu ya da üç ay oldu, iki ay oldu ama bu yirmi kilodan bir kilo bile almadım diyen yok. Bunu hatta doktorum bile söylemedi bana. Mide balonu çıktıktan sonra doktorum da bana aynı şeyi söyledi. Kilo alacaksın. Kilo her türlü alacaksın. Benim mide balonu taktırıp otuz beş kilo veren bir müşterim var mesela, dört çocuk annesi. Dedim ki vay anasını, nasıl verdin otuz beş kiloyu? Sonra bana ne dedi biliyor musun? Ama şu an böyle kadın bu arada. Dedi ki bana Buse kırk beş kilo geri aldım balon çıktıktan sonra. Bu süreç maalesef ki böyle ilerliyor. Ee, üzülerek söylüyorum ki bu şekilde ilerliyor. Ee, şöyle söyleyeyim, net bir şekilde söyleyeyim. Ee, arkadaşlar biz zayıflamak istiyorsak eğer tek yol sağlıklı beslenmek, tek yol spor. Mide balonu, botoks, e, bunlar geçici önlemler. altı ay boyunca evet kilo verebilirsiniz. Ee, bu kilonun işte beşini geri alırsınız, onu kalır. Ee, ama daha sonrasında o on kiloyu da geri alacaksınız. Yani beyinde bitiyor her şey. İradenize sahip çıkamıyorsanız, yemeği seven bir insansanız ne balon ne botoks hiçbir etkisi olmuyor. Maalesef ki hiçbir etkisi olmuyor. Ee, benim sürecim bu şekilde geçti. Bundan sonrası için bir planım var. Tabii ki de var. Ben bu balonu taktırdım ve ciddi anlamda da e, umut ederek taktırdım. Yani bir şeylerin değişeceğine inanarak taktırdım. Hala bir şeyler bitmiş değil bu arada. Evet üç ay geçti ama önümde hala bir üç ay var. Ee, şu an ilk hedefim daha az yemeye çalışacağım. Ee, şu regli dönemim bir bitsin. Daha az yemeye çalışacağım ve midemi bir tık küçültmeye çalışacağım. En azından balon çıkana kadar ciddi anlamda midemi küçültmeye çalışacağım.
Ee, onun dışında sağlıklı beslenmeye geçmek istiyorum. Ee, bunu ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Sadece istediğimi söylüyorum bunu size. Sağlıklı beslenmeye geçmek istiyorum ve aynı zamanda da spora başlayacağım. Spor ya da pilates. Şu an e, bu konuda araştırma sürecindeyim açıkçası. E, balon çıktıktan sonraki süreçte de e, o kiloyu, verdiğim kiloyu korumaya çalışacağım. Gene alacağımı biliyorum. Hayal dünyasında yaşamıyoruz. Her türlü ben o kiloyu alacağım bir şekilde. E, ama ne kadar azalırsam o kadar iyi benim için. Bu arada e, bu genel bir açıklama videosuydu arkadaşlar. Şu an balonu benimle birlikte taktıran, benden sonra taktıran takipçilerim var. E, birebir olarak günübirlik konuştuğum insanlar var. E, ve emin olun e, <laughs> şu an mesela bir aylık konuştuğum var, iki aylık konuştuğum var. Bir buçuk aydır hani taktıran, e, süreci birlikte yaşadığımız insanlar var. Ve hepsiyle şunu konuşuyoruz. Ya bu balon fasafisoymuş. Ben otursan gene bir, da, bir Adana gömerim ya da işte bir hamburger menüsü gömerim. Ama işte irademe sahip çıkmaya çalışıyorum. E, tarzında şeyler ve hepsi de şunu söylüyor. İlk bir aylık süreçte ciddi anlamda kilo veriyorsunuz ama bir süre sonra duruyor. Yani şu anda mesela yetmiş beşte kilosu kalan var. beş kilo verip duran var. Sadece üç kilo verip duran var. E, ya da işte yedi kilo verip duran var. E, süreç bu şekilde ilerliyor. Benim dediğim gibi e, vücudum yani boyum bir altmış üç benim. seksen dokuz kilo ile girdim ve on bir kiloya kadar verdim. Yani ben yetmiş dokuzu, yetmiş dokuz nokta biri falan gördüm. Ama dediğim gibi daha sonra almaya başladım. Bu süreç bu şekilde ilerliyor. Umarım merak ettiğiniz bazı şeyleri cevaplayabilmişimdir. Ve şunu söyleyeceğim. Taktırmak istiyorsanız, gerçekten bunu istiyorsanız yapın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En azından keşke demezsiniz. Bu benim sürecimdi ya da benim çevremdeki insanların yaşadığı süreçten bahsettim size. Umarım yararlı olmuştur. Biraz olumsuz bir video oldu. Evet, kabul ediyorum ama sürecim bu şekilde ilerliyor. Üzülerek söylüyorum, bu şekilde ilerliyor. Ben de çok çok isterdim kahkahalarla, mutlulukla, pozitifle bu videoyu size anlatmak, size bir içerik çekebilmek gerçekten çok isterdim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki sormak istediğiniz, aklınızda takılan sorular varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. E, o sorular belirli bir raddeye geldiğinde, yani yirmi soru, otuz soru sürekli sorulan sorular olduğunda tekrardan bir video çekebilirim sizin açınızdan, sizin için. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Ee, hatta yorumlarda birbirimizi olumlama yaparak gazlayabiliriz. Ee, bu süreçte bir tık buna ihtiyacım var açıkçası. Ee, kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.